Fransa'nın Nancy kentindeki nezih restoranıyla dikkat çeken gurbetçi iş adamlarımızdan Ecevit Öztürk'le Bonjour'a özel yaptığımız röportajımızı geçtiğimiz hafta yayınlamıştık. Bu hafta Ecevit Öztürk'ün sahibi olduğu Panini Restoran'da yaptığımız röportajımızın ikinci bölümüyle Bonjour tüm hızıyla devam ediyor. Dekorasyonu, iç dizaynı, son teknoloji kullanılarak hazırlanan ekipmanlarıyla farklı bir konsepti yakalayan Ecevit Bey'le işletmesinin şık tasarımını, modern yapısını, Fransızlara sağladığı iş olanağını, kısacası başarı hikayesini konuştuk.
İnşaatçıydık Türkler. Babalarımız fabrikada çalışıyor. Fransız, İtalyan yapabilir de biz niye yapamayız? Bizim de iki elimiz var, iki ayağımız var. Ben her zaman bu şahsi hırslı, ben yapabilirim. Niye biz her zaman pizza yiyelim? Niye bu pizzayı pahalı ödeyelim? Niye?
İkinci sınıf restorana gidelim ya da.
Evet, aynen. Tabii ki o şekilde her zaman kafamda kaldı. Biz bu kebabı niye durmadan biz küçük gösteriyoruz?
Ecevit Öztürk bugünlere geldiğimizde özellikle hizmet verdiği restoranında Fransızlara sağladığı istihdam yani iş olanağıyla da doğrusu takdiri hak eden başarılı bir iş adamı.
O hırsla benim hayalim şükür bugün de becerebildim sanırım. Ama hayalime ulaştım. Amacım Fransızları ailece belli bir kategori müşteriyi tutmak, kebap olarak bir gurur duyurucu bir istedir.
Şu anda siz yanınızda çalışan 5 tane Fransız'a istihdam sağlamış oldunuz şu anda.
Evet, aynen.
Restoran işletmeciliğine ayrı bir boyut kazandıran Ecevit Öztürk, özellikle kebap ve döner restorancılığında dekorasyonda yenilikçi tarzıyla da dikkat çekiyor.
Ecevit Bey, teknolojiyi de takip ettiğinizi, mekan olarak da teknolojiye de ayak uydurduğunuzu görüyoruz.
Evet, aynen. Şimdi şu var, bu 2016'daki tüketim sistemi değişti. Biz bunu anladık. Çünkü eskiden normal bir renkle işi götürebiliyorduk diyebiliriz. Şimdiki milletin tüketim sistemi değiştiği için daha çok böyle temiz, dizayn, teknoloji olduğu yerde, ekranlarda menülerin sunulduğu şekilde orada olmak istiyor ve biz de o şekilde ona göre, müşteriye göre ayak uyduruyoruz.
Öztürk'ün bu mekanı sadece mideye değil göze de hitap ediyor. Doymak için de önce gözün doyması gerek, öyle değil mi?
Bu dekorasyon sayesinde tabii ki şunu gördük. Bir kebapta da ailece gelebiliyormuş. Ailece alkolünden tutun, yemeğinden ve 1-2 saat geçirebiliyorlar. Ve bu da bizim için çok büyük avantaj. Çünkü ticket moyen dediğimiz fiyatlarda deli bir şekilde yükseliyor.
Ecevit Bey, mekanının tam bir aile restoranı olduğunun altını çiziyor.
Kebaba müşteri çekmem için tek kebaptan hariç aileyi çekmek için çaba verdim. Bu demek ki bayanlar sevmiyor. Bayanlar için daha çok balık salatası yapıyoruz. Bayanların sevdiği hafif panini yapıyoruz. Bayanlar, çocukların sevdiği için nuggets, tavuk yapıyoruz. Hani bu şekilde bahane yok. Hani ailecek gelebilirler. Benim canım kebap istiyor, beyin canı kebap istiyorsa, hanımefendinin ki salata istiyorsa, çocuk steak istiyorsa hepsini bulunduruyoruz bu dekor yönden.
Peki Fransızlar çok uzun yemek yer diye bir ünvanları var biliyorsunuz. Sizin restoranınızda sıkıntı oluyor mu gelip saatlerce yemek yemeleri?
Ticari olarak baktığımız zaman hesap güzel olursa sıkıntı yok. <laughs>
Bonjour olarak muhabirimiz Gökçen Kandemir aracılığıyla daha çok lüks segmente hizmet veren restoranın fiyat dilimi hakkında bilgi almayı da ihmal etmiyoruz.
Fiyatlarım bu Lorraine bölgesinde en pahalı benim. Pahalılık şu şekilde: buranın kirası, işçilerim olsun, her şeyim dört dörtlük olduğu için müşteri de acımıyor. Müşteri diyor dekor verin, güzel yer verin, temiz yemek sunun, biz parasını biz veririz. Ve onların o verdiği pahalı fiyat, ticket moyen dediğimizle de biz rahatlıkla yüzümüz gülüyor. Ticaretimizi seve seve yapıyoruz. Maddi sıkıntı gerekmiyor. Ve her 6 ay, bir senede biz yenilik yapıyoruz. Şimdi seneye mutfağımızı değiştireceğiz komple. 2 sene sonra bu gördüğünüz bu dekoru geri yeniliyoruz.
Sık sık yenilik içerisine giriyorsunuz.
Ben yenilik değil, piyasa yenilik istiyor.
Başarılı iş adamı Ecevit Öztürk son olarak bizlere restoranın konumu ve misyonu hakkında bilgi vererek sözlerini noktalıyor.
Burada Kinepolis'te bizim açık saatlerimiz 12, 2.30'a kadar servisimiz var. Ve sonra akşamleyin 6.30'dan 11.30'a kadar servisimiz var. Her gün açığız. Bir de şunu belki bu bölgede, bu Fransa bölgesinde, Lorraine bölgesinde bir arkadaşımıza, bir dostumuza çekemezlik değil ama el uzatıp da fikir paylaşmak isteyen kişi varsa ben buradayım. Kinepolis'teyim. İsmim Ecevit Öztürk. Buyurun gelelim, fikirleri değişelim. Ben bu kadar yaptım. Ben isterim ki benden daha iyi yapın. Ve Türk olarak bir gurur duyalım. Hani her zaman arka planda olmayalım. Amacım odur.
Teşekkür ediyoruz.
Tabii ayrıca size de beni ayağınıza teşekkür ederim. Sağ olun. Buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Sizin sayenizde de inşallah hani bir katkımız olur. Bir Türk olarak Türklerin arasında bir büyüme, bir el ele verip bir şeyler yapmaya çalışacağız tabii ki. Gene de size teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ama durun, haberimiz burada bitmedi. Sırada restoranın müşteri memnuniyeti testi var.
Bonjour.
Bonjour. On vient souvent ici. C'est vrai qu'on vient assez régulièrement. Les plats sont très propres, bien préparés, à un prix abordable. Et ça fait quelques années qu'on vient maintenant, je pense depuis l'ouverture. Et on vient assez régulièrement. Et on continuera à venir, je pense.
Bonjour olarak mekan neden bu kadar tercih ediliyor soralım mı? Cevabınız evetse hadi buyurun izleyelim o zaman.
Bonjour.
Bonjour. Ouais, c'est vraiment sympa de venir ici parce qu'on vient souvent parce qu'on est tout près du cinéma. Donc l'intérêt, c'est de pouvoir manger rapidement, manger bien aussi. On aime bien le kebab, donc on aime bien les repas turcs.